Neden oluyormuş diyor Sakros'a.
Kanka RAM'leri XMP'den çıkardım. Sorun düzeldi.
Hazır mısın Murat?
Dur hazır değilim. Kenancığım aleykümselam hoş geldin.
Gel biz atalım dur.
Doğu başla.
Dur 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 dur.
Şu salak skill'i boşuna vuruyorsun bana. Bu arada yanlış pot bastım. Bu vs gidebilir. Bir tane pota boşa bastım Doğukan. Kesersen bunu kesersin.
Ben EP Booster basmayı unutmuşum. Kesemedim.
Oğlum bende booster yok. Ben booster bile basmıyorum lan sana. Gel bir de onu basayım.
Ben de basmamışım.
Gel gel. Gel gel. Nerede booster? Booster hangi skill'deydi? Defans.
Şu 36 36
Sen şimdi naneyi yemedin mi?
Bende yok şu an.
şeydeki defans 30.
Bekle. Hazır mısın?
Hayır bekle EP Booster gelsin.
Bro burnunla combo yapsana. Kafanı iyi mi yazmış? Kanka yanlış anlama. Ben bunu var ya. Serçe parmağımla combo yapıp keserim.
Belti çıkartsana Murat bir. Belt boş olsun. Neki de çıkart.
Beltimde yer yok. Çıkarmam abi. Bay bay.
Çünkü benim nek yeri bomboş. Nuri bana bir nek yerine bir şey versene.
Bana ne? Bana ne abi?
Bomboş hiç item yok nek yerinde.
Ne yaparsan yap kesemezsin beni.
Ne yerinde yok ki bende de boşta bir şey.
Hiç STR takı bile yok.
Yok. E gel benle at.
Murat çıkart bir belti.
Al bende belt yok diyor.
Bir dakika bir dakika.
Çıkardım belti. Al.
Belt çıkarttın mı?
Çıkardım. Bir de böyle keseyim seni gel.
Merak ettiğim için hayır sadece.
Hazır mısın? Vallahi çıkardım bak.
Tamam hadi.
Sen ne bastın? Bir şey yaptın az önce. O neydi?
Kılıç bastım hadi.
Gel başla. Sen mi beni keseceksin lan? Oo böyle kesebilir. Senin kafanı sikeyim Doğukan. Geri tövbe tövbe ezan okuyor. Doğukan sen kesemezsin ya. Yok sen kesemezsin beni.
Kaç canın kaldı?
1100.
1100. Bir tane daha vursam demek ki bendeymiş.
Ya vursaydım şöyle olsaydı böyle olsaydı lalla olmuyor Doğukan.
Bir skill'e kurtardım. Bekle ben bir sese gidip geliyorum senin.
İnos dese mi gittin? Hadi git gel terör.
Bekle.
Atalım mı?
Çarda nek yok nek.
Atalım gel.
Bekle.
Terörle at.
Nuri booster basma. Booster'ım yok.
Tamam.
Gel başla.
Tamam.
Bastın. Kılıç mı bastın? Tamam tamam başla. Gel.
Seni bulacağım oğlum. Seni bulacağım. Bekle geliyorum.
Nuri senin çar iyiymiş lan. Öldü.
Nuri kestin mi?
Yok. 1-400 canımı bıraktı ama senden daha iyi vuruyor.
Ya da jobu var ya bırak da vursun.
Selamünaleyküm reis. Yok mu bir Arkana etkinliği? I am the Türk'üm. Arkana etkinliği Cuma günü olur. Cuma günü 7 mi yapalım 8 mi ama onu belirleyin. Cuma günü bir 20 tane Arkana hediye edebiliriz ya. Cuma günkü yayında. Aynen 20 Arkana hediye ederiz. Artı 8 item deneyelim bence. 9'da açılıyormuş yarın.
Murat bu arada kanadı kapatsana, karakter daha güzel görünüyor kanka.
Nasıl kapatıyoruz onu?
Ayarlardan gameplay'den kanka.
Anlat bana.
Ayarları aç.
Açtım gameplay'ini.
Yayından mı izliyorum? Yayından açıyorum. Ha, oradan da kapatabilirsin.
Kap söyle. Yazmıyor burada.
Bir dakika aç. Şimdi geriden geliyor gameplay setting, bak aşağıda sadece kendi kanatını gizle ve diğer oyuncuların kanatını gizle.
Açtım.
İkisini de gizle kanka. Blue Defect'in iki üstü.
Gizledim. Aa, böyle de, aa, kanatsız güzel durmuyor ki. Çok çirkin duruyor ama böyle. Kendi kimi gizlemesin o zaman. Aynen kendi kimi gizlemesin.
Bekle geliyorum.
Evet, o da olabilir.
Böyle güzel.
Şu anda pelerini kapatmışsın bir de.
Kaydetmedim ben bu arada onu herhalde. Diğer oyuncuların kanadını gizledim.
Hı. Baş. Şimdi daha iyi oluyor bak.
Aynen. Hazır mı?
Atalım bir tane daha doğu gelene kadar.
Hı hı.
Booster
Başla. Nuri ben bu çarı düşürmem gibime geliyor ya kanka. Bilmiyorum da. Ölmeyeceğim bence. Nuri öldün.
Pot kaçırdım çok kötü ya.
Benim mana
Oo Samet 50 tane daha vurdu masaya. Masa masa kalmadı.
Samet VS'leri görünce masaya vuruyor ya. Ya Samet'cim, Warrior'a giriyorum. Warrior'da kesiyorum herkesi. Asas'a giriyorum. Senin Asas'la kesiyoruz. Bu nasıl böyle olur? Biraz az item diz ya. Bu çarda eksik var mı bu arada Samet? Daha ne koyacağız?
Pendant eksik Murat.
Bu çarın pendantı eksik sadece. Ama bizim Warrior'lar da itemli bu arada. Terör, Mirage'den normalde dayanamaz yani bu çara kolay kolay çoğu kişi.
Bir de 8 set yok kanka bak üstünde bir de. 8'de yapsa.
Samet masaya vuruyor. Samet'ciğim teşekkürler. Hazır mısın Terör?
Dur Booster da olsun da.
Doldu Nuri benim.
Ben geç bastım biraz.
Tamam. Beyler kılıçsız deneyim mi bir ya? Ulan adam bana abonelik gelmiyor dedin. Ayrıyetten sana bile attı. Daha ne istiyorsun? Sarsılmaz aleykümselam. Beyler sıfır kılıçla oynayacağım. Başla.
Hazır.
Bir de böyle deneyelim.
Şimdi içinden geçmeye geliyorum Muro. Neredesin lan sen?
<laughs>
Kılıçsız daha iyi lan, onun manası bitecek şimdi beyler. Tahminlerime göre. Manası bitecek. Bitti mi manan Nuri?
Emre'cim hoş geldin.
Bitti ya. Pot kaçırdım.
Dedim ya bak manası bitecek. Kılıçsız daha iyi bu arada Nuri.
Sen mana basma. Kılıçsız mı atıyorsun sen?
Ben kılıç basmadım senin manan bitsin diye. Manan da bitmiş. Güzel strateji uyguladım da.
Bitti. Bitti kaçırdım orada.
Ulan her masada varım ya. Her oyunda bir ipnelik buluyorum ya.
Aynen sen az demeye misin?
Açılın lan, bir iştah geliyor.
Gel gel. Gel Mireşnak'la gel.
Salın küçük enişteyi.
Hazır mı Nuri? Beyler.
Bir dakika, Nuri ne dedi?
20 10.
Önce Nuri'yi keseceğim. Bekle lan, geliyorum Nuri.
Tamam beyler. Dur Nuri, başlayacağız.
Sana göstereceğim küçük enişteyi. Bekle.
Chat. Chat.
Geliyorum, bekle.
Bak ben az önce ne dedim?
Şey yok.
Kılıç.
Booster yok.
Tamam gelince söyle. Az önce dedim ya.
Gelmesin abi başlayalım direkt.
Dur dur bekle gelsin öyle başlayalım 5 saniye.
Tamam.
Az önce dedim ya kılıçsız attım. Şimdi o kılıçsız oynayacak, ben kılıcı basıp sikeceğim, izleyin. Abi ters psikoloji. Asas'ta da yapıyordum bunu bir eğitimlerde.
Hazır mısın Muro?
Gel başla Nuri. Gel gel gel. Ulan tam şerefsiz değil miyim? Bak Nuri'de kılıç yok. Bak, yaracağım şimdi onu. Zınk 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 zınk. Fış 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 fış. Öldün Nuri. Ulan tam şerefsiziz ha. Yat lan yere. Yat yere. Nuri ölsene lan.
Haydi be.
Ulan güzel VS'ydi. Kılıçsız mı oynadın?
Evet. Kılıçsız daha iyi.
Ben kılıçlı oynadım ha. Ona rağmen kılıçsız daha iyi herhalde.
265 HP'de bitti babası.
Doğukan bankaya gittin. İtem mi?
Hazır olduğunda söyle koçum.
Mireş'ten item mi takviye etti o çara? Ne yaptınız?
Yok lan, bir tane nek aldım. Nek yeri boştu vallahi.
Keseceğim mi şimdi item aktardın diye?
Ben 8 nek aldım. Yok, hazır mısın? Sen ona bunu boş ver. Çok konuşma.
Bekle 4 saniye sonra başlayacağız, bekle.
Hadi çok konuşma.
Hatta şuna şu skill'i de atalım, ağlasın chat.
Hazır olduğunda söyle.
Miraç Tayg Undi aldı diyenler var kanka.
Ne yaparsa yapsın bir şey.
Hazır mısın?
Bekle, hazır değilim, 3 saniye. Hazır mısın?
Hazır.
Bekle dur. Geliyor skill. Gel başla. Seni kafanı sikeyim. O skill böyle değil, böyle atılır.
Bir dakika.
Bana ne? O skill'i atmaya çalıştım.
Dur dur.
Bana ne? Bana ne?
Oğlum dur.
Yat lan yere.
Ben başlamadan sen başladın ki.
Sen bana bıçak skillini vurmaya çalıştın değil mi?
Yo.
Vuramadın. Benim hatam mı? Yok.
Çok skill edemedim ki. Başka bir şey. Hazır mısın?
Booster'ım yok. Atmam.
Tam booster basmayacağım.
Nereden bileceğim?
Bilemezsin.
İşte sana güvenmiyorum.
<laughs> Hazır mısın?
<laughs> Bilemezsin diyor.
Hazır mısın?
25 saniye dur dur 25 saniye bekle.
Ya çok konuşma, hazır ol hadi. Basmayacağım, hadi basmayacağım.
Bekle 20 saniye abi, beklerim.
Bana güvenebilirsin.
Ya ne acelem var amına koyayım, beklerim.
Bana güvenebilirsin.
Gel de o deneyelim biz. Gel bekle.
Dur dur dur, şu Murat'ı keseceğim Nuri. Dur. Önceliğim Murat, sonra seni keseceğim. Bekle.
Beni keseceğini sanıyor musun?
Hayır.
Oğlum önce benden başlasaydın bari.
<laughs>
<chuckles>
Bekle Doğukan. Son 5 saniye. Uzaklaşır mısın biraz? Yani niye bu kadar yanaştın bana? Heh. Hazır mısın? Başlayalım mı Doğukan?
Ben hazırım. Sen hazır mısın?
Başla gel. Kafasını siktiğimin. O skill öyle değil, böyle atılır. Bir tane skill önden başladın ama sorun değil. Booster'ı senin skill'e çakıştırdım. Öldün Doğukancığım. Vay, sağlamlaşmış da gelmiş. Bir mana basalım. Doğukan mana kaçırdı. Kaçırdın mı lan manayı?
Kaç canın kaldı?
Kafasını sikeyim. 1700.
O zaman kılıç basmak lazım.
Sen kılsız mı oynadın?
Evet.
Ya oğlum.
1571 canın kalmış.
Ölmem Doğukan.
Hazır mısın?
Dur hazır değilim. Oğlum ben binlik pot çektim. Bir saatte nasıl bitti bu? Dur Doğukan pot çekiyor. Bekle. Hazırım. Sen hazır mısın?
Bakıyorum. Hazırım.
Bir saniye bekleteceğim. Dur dur dur. Daha hazır değilim.
Mızrak atma. Benim mızrak boşa gitti.
Başlayabilirsin gel. Götüne girsin bu mızrak şerefsiz seni. <laughs>
Oğlum sayılmaz.
Kanka sen sabaha kadar da oynasan kesemezsin beni. Uğraşma ya. Kesemezsin. Yat lan yere. Nuri'nin cana bak. Nuri'nin cana bak Doğukan. Doğukan Nuri'nin cana... Dokunma dokunma. <laughs>
Lan beni niye kestiniz?
Doğukan kesti.
Ben kesmedim kardeş. Ben niye keseyim seni?
Ben vallahi altta Miraç'ta ben bu VS'yi bozarım.
Doğukan kesti. Alta bak ne yazıyor? Bence de boz.
Gel. Gel.
Not
Gel.
<laughs>
Font kademe bir abone olmuş.
Hazır mısın Nuri?
Hani benim yüklüğüm nerede
Gel hazırım.
Bekle Epe
Bende şey yok ama
yazmış. Not Font'cum vereceğim.
Booster olsun.
şey atmak yok bende.
Epe Booster olsun bekle.
Tam kılıç yok bende ama atma yok.
Tamam.
Doğukan antiler çalışıyor mu? Onu bir test edelim mi?
Edelim. Bir dakika. Dur Nuri'yi keseyim ben.
Hazır de başla.
Gel bana dur dur bekle. Dur Nuri bekle atarsınız. Bekle. 10 tane vurur
Bir
Bir dakika dur şu
musun?
tane adam bir tane.
Nuri'yi keseceğim. Bekle. Geç Nuri. Hazır mısın Nuri?
Bir kessin
Nuri keser bu arada. Terör keser.
hazır.
Terör keser. Terör keser abi. Doğukan adamın canı full Doğukan.
Harbi lan bunun canı niye gitmiyor bunun?
Doğukan sen niye canını indiremiyorsun bu adamı? RPR olmuşsun Doğukan bence.
Ya nereye PR'si gidecek git.
Yo.
Biraz daha kutsan gel ya sen Allah aşkına.
<laughs> Biraz daha item koy gel. Doğukan bir şu antiyi bir deneyelim. Oyunda çalışıyor mu? Bir bakalım ona ya.
Deneyelim. Tamam.
Bana 10 tane vurur musun?
Doğu.
15 tane. 15 tane hasar istiyorum.
Doğu şey diyeyim de kanka çarlar arasında fark var. O Mirage Tank'la bu iki çar arasında.
Evet bu iki şarjı daha asalım. 15 tane vur.
Bu iki.
Sana şu an 760, 700, 760 civarı vuruyorum 700'le.
Tamam vurma daha. Vurma daha. Vurma. Vurma vurma vurma.
Bence bir keseyim canım fullensin.
Ya belasını sikti mi? Vurma vurma.
Oğlum canım fullensin, potun gitmesin boş yere.
Tamam.
Doğu buradan başlayayım mı? Bir de böyle deneyelim.
Kanka dur dur başlama. Dur antiyi test edeceğiz. Bir dursana oyunda anti çalışıyor mu? Onu bir test edelim ya. Bir problem varsa düzeltsinler amına koyayım.
Bak Can Özkan sana 600 saniye timeout atarım ha. Bana öyle şey yapma.
Kanka bak. Doğukan en yüksek damage'ini söyleyeyim mi sana?
Heh. Söyle.
655. Ortalamanda 630 falan.
Tamam.
Kanka şimdi vurur musun bana 15 tane? En az 100 damage oynamazsa sıkıntı büyük.
Şu an 80-100 oynuyor evet.
100 oynaması lazım en kötü. 700'ü görmemiz lazım.
Oynuyor oynuyor.
675, 680, 660. Nasıl oynuyor oğlum? Bir yarram oynamadı.
Oynuyor kardeşim ya. Şimdi düştü bak. Az önce 700 vuruyordum, 780 falan vurdum biraz.
680'i gördüm en fazla. He sen bir saniye. Az önce 630 muydu? 650 idi. Şimdi stabil 675. He evet oynuyor. Ama çok oynamıyor Doğukan. Aşırı bir fark yok gibi hissettirdi bana, anlayamadım.
Bir daha gel bakayım.
Bir daha geleyim. Kılıçlı ne diyelim Doğukan? Kılıçlı.
Dur.
Ben az önce kılıç basmış mıydım?
Bilmiyorum ki.
Hatırlamıyorum ki. Dur bir dur. İso dur bir. İso diyorum Nuri. Doğukan kılıçlı vursana bana. Vur.
Kılıçlıyım ben şu an. 1018, 1049, 1039, 1021, 1046, 1045,
865. Tam vurma daha, vurma daha, vurma daha. Belti takacağım. Vurma, vurma. En yüksek hasarın kaç sende görünen?
1000.
890 bende görünen en yüksek hasar.
Bende 1049.
Belti taktım, vur bakayım. 950'nin altında vurmaman lazım. 950 hasar görmemiz lazım.
999, 966, 1011, 990, 974, 964,
950. Oğlum bir saniye ya.
886, 869.
Bu beltte şey var mı? Bir saniye, bir saniye. Anti 10 nerede abi?
Ama senin pasifin de mi çalışıyor? Ne oluyor? Anlamadım ben.
Oğlum. Kılıç savunması 10. Kılıç dediği bizim elimizdeki itemler mi Doğukan? Hançer savunması. Oğlum.
Başka ne var? Bizimki kılıç savunması herhalde.
Rise Online burada mı Rise Online? Ya kanka şöyle hesapla bak. Chatten biri çok güzel yorum yapmış. %10 veriyorsa mantıken 650 demeçte 65 düşürmesi lazım yazmış. Ben de diyorum ki 65 az amına koyayım.
Don't speak çalışmıyor demiş. Abi çalışıyordur bence.
Abi bunu düzeltsinler. Bunlar çalışmıyor olabilir ha bu arada. Ciddiyim. Çalışmıyor mu acaba lan bunlar?
Çalışıyordur oğlum ya.
Kanka bak çalışması için bir dur vurma.
Ama çok fark etmiyor.
En az 100 damage oynaması lazım. Bir dur vurma bana. Vurma.
Tamam.
Vurma. Bekle. Bekle kanka. En kötü 100 hasar fark ettirmesi lazım. Bak. Doğukan kılıç basmıyorum. Vur bana kılıçsız. 5 tane vur. Fazla öldürme. 5 tane vur. En yüksek hasarı dur.
Sana damage'leri sayıyorum bak. Hepsini sayıyorum.
Sayma sayma, ben görüyorum burada. En yüksek hasarı 850. 844. Şu an bana ben bu takıyı çıkardığımda 930'u vurman lazım. 930 değil de 920 falan vurman lazım. Çıkarıyorum takıyı. Vur şimdi.
Çıkar.
930'u görmen lazım.
1025. Bak şu an yüksek vuruyor.
900 geldi. Doğru, şu an yükseldi.
Yükseldi.
Vur.
Demek ki çalışıyor kardeşim.
Vur bir. Çalışıyor da istediğim kadar şeyi alamadım.
100 damage fark ediyor Murat.
Yok kanka 100 oynamıyor bende. Bende 70 falan oynuyor. 60 falan oynuyor bende.
Tabii sen de öyle görünüyor. Ben de 100 falan.
Bunu burada, seni buradan kesme ihtimalim nedir? Mana kaçırırsan kestim bu arada.
Ha sen beni mi kesiyorsun?
Kılıcı bastım, öleceksin.
Takının kendi defansını hesaba katmıyorsun demiş. O da var.
Reis sorunu çözdüm. Nasıl takını kendi defansı? Ne diyorlar? Anlamadım. Ne demek istemişler Doğukan?
Takının kendi defansı da var diyor. Çıkartıyorsun ya. Defans yok mu?
Kanka alakası yok ki bizim konuştuğumuzda. Biz başka bir şey test ediyoruz. Defans önemli değil ki.
Defans da yok herhalde zaten.
Defans yok ya. Antion var. Defans yok. VS atalım mı Doğu?
Hazır mısın?
Uzaklaş. Dur HP booster 10 saniye. Bekle. 5. Gel başla. Kanka kafa kafaya gidecek bu VS ya, öyle görünüyor. Bir tane skill geç vurdum. Ne olur sence ikinciyi de geç vurdum. Bu VS senin. %90 senin. Mana kaçıracağım bilerek. Senin ya. Mana kaç... Ben aldım lan. Pot döner Doğukan. Ben de helal lan Doğukan.
Yat lan yere.
Kaç can?
Yat lan 85 can. Yat yere.
<laughs> Kaç kaç oldu? 10'a 1 mi?
Bilmiyorum ki.
Muro gel son bir sen de çevirelim
Doğukan
Bu el ben iyi oynadım ama.
çıkacağım ben de.
bugünlük bu kadar dayak yeter sana Doğukan.
Gel gel.
Bekle dur.
Dur son bir ben bir tane atayım gideyim ben.
Fazla geldi. Tamam Murat.
Nuri bekle. Nuri bekle. Hazır olunca söyle Nuri.
Ben hazırım.
Booster'ım yok ama. Booster'ım yok. Basma Nuri, tamam mı booster?
Tamam. Hadi.
Gel başla. Basmıyoruz bak booster. Başla. Şu an hatasız oynamaya çalışıyorum. Skill sektirmedim hiç. Sen kılıçsız atıyorsun herhalde şu an Nuri. Bu VS'yi aldım ya herhalde. Potu basıp çeviririm bu VS.
Murat öldü gene.
Yo aldım aldım aldım.
<laughs> Oldu lan helal olsun.
Baş-
Kardeşim pot mana dengesi yapıyoruz burada. Dur Doğukan seni keseyim de.
Şimdi Murat'ı kestik.
Gel bir de beni de kes. Son bir tane daha atalım.
Yok.
Siz atın bir tane de.
Seni kesemiyorum. Dur niyeyse bilmiyorum ama.
Doğukan hazır mısın? Seni kesemiyorum niyeyse mi?
Hazır mı?
<laughs> Lan zaten beni bir defa kestin amına koyayım.
Olsun. Hazır mısın?
<laughs> Şerefsiz ama.
Hazır.
Bekle. Gel başla. Ya Doğukan seni var ya kevgire çevireceğim Doğukan.
Abi ben bu el oynayamadım ya.
Ben hatasız oynuyorum şu an. Bir tane potu geç bastım.
Ben bu el çok kötü oynadım.
Alma ihtimalim var da benim potum döner.
Ben bu el çok kötü oynadım.
Yat lan yere. Yat.
Bu el çok ben kabul ediyorum. Bu el ben kötü oynadım.
Bro U'ya bassana. Dur.